Herkese merhaba. Bugün LRF avında kullandığımız jigheadleri evde kendimiz ucuz ve ekonomik şekilde nasıl yaparız sizlere onu göstereceğim. Çok az bir malzemeye ihtiyacımız var. Öncelikle size kıstırma kurşundan bahsedeyim. Bu kıstırma kurşun bu kutuda 0,4 gramdan başlıyor. 1,5 grama kadar farklı ağırlıklarda kıstırma kurşunlar var. Bunu 100 TL gibi bir rakama aldım. İçerisinde de bayağı bir kurşun var gördüğünüz gibi. Burada da Arukazik marka jighead iğnem var. 8 numara. İğneyi de şöyle göstereyim size. Malum jighead fiyatları arttı. Ucuz olanlarında genellikle iğneleri kalitesiz olduğu için av sırasında balığı çok düşürüyor ve bize sıkıntı yaratıyor. Ben de daha önce zaten internette de kendim de görmüştüm. Uyguladım, kullandım, verim aldım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ben 1,5 gramdan bir tane yapayım. Şöyle kurşunu pensenin arasında sıkıştıracağım. Önce biraz. Sonra iğnemi yerleştireceğim. Şu şekilde yerleştiriyorum ve sıkıyorum. Ben farklı açılardan sıkmayı tercih ediyorum. Yani çok baskı uygulamayın. Yamulmasın, şekli çok bozulmasın. Gördüğünüz gibi hazır. Bir tane daha yapalım. Siz de daha iyi görmüş olursunuz. Hani zaten atla deve bir şey değil. Kurşunu aldım. İğneyi de yakından bir tur daha göstereyim. Verim aldığım bir iğne. Balık düşürmüyor. Bunu 100 TL'ye aldım. Kıstırma kurşunu. Jighead iğnesinin de 150 TL gibi bir rakamı var. İçerisinde 15 tane çıkıyor. Bunun içinde 15 tane var. Ya iğne başı 10 liraya gelir. 1 TL'de kurşun maliyeti olsa 11 TL'ye hani iğnesi kaliteli bir jighead yapmış olursunuz evde. Hani internetten zaten bakarsanız malum kaliteli markaların jigheadlerinin bir tanesi 30 liradan falan başlıyor. 30 lirayla da 10-11 lira arasında 3 lira fark, 3 katı fark var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tekrar göstereyim şöyle. Bu iğne gayet kaliteli, keskinliği çok iyi. Balığı aldığı zaman düşürmüyor. Ben bunu tavsiye ediyorum. Siz tabii ki de farklı markaların kendi beğendiğiniz iğnelerini de kullanabilirsiniz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız bu tarz faydalı bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. Görüşürüz.